Ah gözlerinle mahvettin, kapılarınla hapsettin, seninim al tamam. Şeytanın ahı tutmuş, şarkılar aşka gelmiş, durumum elman. Gözlerinle mahvettin, kapılarınla hapsettin, seninim al tamam. Şeytanın ahı tutmuş, şarkılar aşka gelmiş, durumum elman. Bu oyun hep çileli, bana zarlar hileli. Kaderin bitmek bilmeyen oyunu mu bu? Şaşı çel ve pencüse, severim güzeli gençse. Gönül usanmaz kaldım işe. Tavla, tavla beni tavla, salla. Pulları zarları salla, salla beni salla. Vallahi geldim oyna. Tavla, tavla beni tavla, salla. Pulları zarları salla, salla beni salla. Vallahi geldim oyna. Teşekkürler.
Ulu Önder Atatürk şunu söylemiş. Demiş ki, bütün ümidim gençliktedir demiş. Yani bütün ümidi sizdedir. Ne mutlu size. Bugün onun yanında yüz dördüncü yılını kutluyoruz on dokuz Mayıs'ın.
Atatürk bir şey daha söylemiş. Demiş ki, ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin yegane temeli budur demiş.
Asıl küreklere denizci, asıl küreklere denizci. Yelkenler açılsın erkenden, yelkenler açılsın erkenden. Benim rapim hepinize inat alayını sıvadım. Bu ikinci kat uçan halıda değilim. Eridi beynim bütün ekibini denize at. Sakın düşünme çok serin aman. Biraz düşün bak geçiyor zaman. Peki peki senin yolun belli, çekil en azından benim yolumu aç. Bana baka baka kanın adı yazılamaz ama rapi yalın adı batar. Yalanı kafa kalın. Evin delisiyim deneme sakın. Elimde mikrofon ateşi yakın. Müziği sonuna kadar açın. Rapin yoluna çıkanı ezin geçin. Çelik bile erir bunu bilin. Bak her taraf mikrop. Hep temizler bu mikrofon. Kafanı kapatıp hadi git yat sen. Bak kimisi anı yok ama ben robot. Elini ver babana lütfen. Koltuğun için öleceksin hükmen. Koltuk için savaşacaksın ancak sağ oturamayacaksın resmen. Bazen hiç rüzgar esmez. Dost denizdeyse el ver. Bir çukurdaysa koş git bir yardım etsen bir merdiven ver. Savaştaysan kanda damlar. Bomba patlar adalet olsa tartardı kantar. Yiten umutlar ölen kadınlar beddualar. Gemime geliniz gemime demir alıyorum hadi acele et. Onun geri dönüşü yok. Yeterim temiz benim hadi gelini verin. Evine git evine dön. Fotoğraflarda bakışım ben. Ne kuzey ne güney pusula yok. Ne doğu ne batı bu yeni yön. Asıl küreklere denizci onlar uyurken. Asıl küreklere denizci biz ağlamazken. Yelkenler açılsın erkenden fırtına yokken. Yelkenler açılsın erkenden onlar uyurken. Asıl küreklere denizci biz ağlamazken. Asıl küreklere denizci onlar uyurken. Yelkenler açılsın erkenden fırtına yokken. Yelkenler açılsın erkenden biz ağlamazken. Saydım baktım çıkan sonuç içlerisi yardım lazım. Bağırdım çağırdım duyan yok. Gereken tek şey uyanmak ve de uyandırıp uyarmak. Etrafımız hep dolu planlar. Hem duvarlar hem yalanlar. Binlerce saçmalık var. Millet yağmur beklerken bak bir anda yangın başlar. Taşlaşmış kalpler zaten artık hiçbir ırmak taşmaz. Sen bunu görmezden geldiysen zaten yokmuş vicdanın, gözleri tam kapandı sandın ama bak duyu kaçıverir en son pişmanlık. Zaman gibi değişir akışım. Mikrofonum elime yapışır. Ne düşünüyorsan o yakışır. Sana yokuşu çıkabilen konuşur. Dayanabilecek misin bayım? Bulabilir mi ki beni? Hayır. Derin denizlerin yüzeyinde ve karanlık bir gecenin yamacındayım. Bakın bu demedi demeyin sakın, akıntıya kürek çekenin sonu yakın. Bir zamanın hadi çabuk kaleminizi ve kelimeleri hazırlayın. Bir tuhaf olmuş her taraf. Dikkat et bak kara. Bunu bulamadın ona buna soruyorsun. Hadi bırak onu bunu çabuk gel bana. Asıl küreklere denizci. Hey, hey. Asıl küreklere denizci. Hey.
Yelkenler açılsın erkenden, hey hey hey. Yelkenler açılsın erkenden, hey hey hey. Asıl küreklere denizci onlar uyurken, asıl küreklere denizci biz ağlamazken, yelkenler açılsın erkenden fırtına yokken, yelkenler açılsın erkenden onlar uyurken, asıl küreklere denizci biz ağlamazken, asıl küreklere denizci onlar uyurken, yelkenler açılsın erkenden fırtına yokken, yelkenler açılsın erkenden biz ağlamazken. Baştan! Hoş geldiniz arkadaşlar. Valla Anadolu'da deniz yok değil arkadaşlar. Dünyanın en güzel deniz manzarasına bakıyorum şu an. Şu anda. Bir tanesiniz. Böyle anlamlı bir günde sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. İnşallah nice nice yıllar, yüzyıllar bu meydanlarda bu bayramları kutlayacağız arkadaşlar, torunlarımız. Nasıl dedelerimiz bizler için bunları hediye etti. Başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadelenin en önemli günlerinden biriydi bugün biliyorsunuz. Aynı zamanda gençlere de bir hediye oldu. Biz gençliğimizde kutladık, şimdi sıra sizde arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Buraya layık gördüğünüz için de beni çok teşekkür ederim bu anlamlı günde. Heyecanım hala devam ediyor. Biraz daha muhabbet edeceğiz ama şimdi...